Merhaba sevgili oyunsever dostlar. Frenk Benjamin oyun kanalındasınız ve
Everyone at the bazaar
Dying Light Stay Human serimize devam ediyoruz.
made of what he can do. He'll be the hero of the bazaar after this one.
Tamam.
He always wanted to do something big.
Tamam, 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 tamam.
That's exactly what I'm afraid of.
I'll stay with you on the radio.
Oo.
Hello? Vincenzo? Hello?
Arkadaşlar giriş tam yapamadık. Araya diyalog girdi. Kaldığımız bu noktadan devam ediyoruz arkadaşlar. En son Vincenzo'ya e, iki tane bomba götürmüştük ve burada e, gübre almaya gelmiştik buraya arkadaşlar. Gübreleri aldıktan sonra ise Vincenzo ve Alfonso'ya tuzak kurulduğunu öğrenmiştik. Alberto muydu, Alfonso muydu? Ve en nihayetinde arkadaşlar, ops, düşmesek iyiydi. Şimdi Vincenzo'yu bulmaya gidiyoruz. Hızlı bir şekilde hareket etmeye çalışıyoruz. Daha doğrusu Alberto'yu bulmaya çalışıyoruz yani. Karışıyor ikisi birbirine. Kısacası yaşlı kekeme dayıyı arıyoruz arkadaşlar.
Oh.
Arkadaşlar gece çöktü malum. Artık iyice saldırganlaştılar. Zombi arkadaşlarımız. Evet, biraz daha biraz daha zamanımız var. Arkadaşlar şu sarı şeyleri görüyorsunuz. Bu sarı şeylerin olmasının sebebi daha önce su kulesinin kontrolünü buradaki afetzedelere vermemizdi. Afetzedelere kontrol verdiğiniz zaman arkadaşlar size şehirde daha rahat hareket etmeniz için böyle sarı ipler ve bir takım ekstra parkurlar ekliyorlar şehir iyileştirmesi olarak. Eğer ki bunu muhafızlara vermiş olsaydık arkadaşlar, onlar da güvenlik açısından bazı noktalara e, mayınlar ve benzeri şeyler döşüyorlar.
Vincenzo, I... I can't hear you. What? What do I have to do?
Abi karşıya nasıl geçeceğiz? Tamam, şu yel değirmenine gideceğiz herhalde. Oh. Parti yapıyorsunuz. Ben karışmayayım kardeşim. Ben şunu alacağımı alayım gideyim. Size afiyet olsun. Abileri yemişler ya. Canlı canlı yemişler vallahi. Tamam tamam, siz takılın kardeşim. Bak bak bak.
Bak bak bak. Agresifliğe bak. Aha kaldı öyle. Siktir git buradan. Evet. Oo güzel güzel. Marazlı hatırası aldık ya. Hiç bunları verebileceğini düşünmemiştim bunların. Yalnız aşağıda inhibitör mü var? Şurada da şey var ha. Bir dakika. Şurada bir şey almamışız. Tüy varmış. Tüy almadık. Ne varmış ya? Cordyceps mantarı almamışız arkadaşlar. Ha burayı da boşaltmışlarken hazır. Şuraya da çöreklenelim. Allah aşkına belki adamı öldürüyorlar. Biz hala ne yapıyoruz ha? Neyse bunlar önemli. otuz üç metreyle şurada bir tane de şey. Neyse artık ona, ona da bakmayayım yani artık. Ee, güzel. Kovalamacı başlatma abi. Hayır. Hayır hayır hayır. Geldik. Hadi abi. Heh, Vincenzo. Tamam bir şey olmamış abi adama.
I brought the fertilizer. Are you sure you got this?
Of course I'm sure. And if I don't know something, I can ask Vincenzo.
Tamam Alberto buymuş. Demek ki Vincenzo oğlu. Hadi bakalım.
The windmill's causing too much interference. The radio doesn't work.
Ah. Then I'll figure it out myself. It's as easy as pie.
And you're certain?
He explained everything to me. Relax. We'll do.
Ee,
Me and you will do.
abi iyi de senin için şey lazım ya.
No reason we won't do just...
Tercüman lazım.
I, like I said, easy
Fine.
Kabız gibi konuşuyorsun.
as pie. The bombs are ready.
Ne yaptın lan?
You're up. Take the charges and secure them to the spots Vincenzo marked for us.
Senin son yaptığın patlamaz kesin.
Planting bombs. What could go wrong? Easy as pie, right?
Yes, precisely.
<laughs> Ulan bir şey olacak, hayırlısı bakalım. Ha tamam buralara... Oo oğlum.
Like I said, easy as pie.
Ulan yavşak yanında inhibitör varmış. Niye söylemiyorsun? Güzel. Hemen becerimizi açalım. Ee, şuradan bu sefer canımızı harcayalım arkadaşlar.
Şimdi havadayken güçlü bir saldırı yap. Zıplarken veya düşerken basılı tut. Oo, güzel. Etrafındaki tüm düşmanlara vuran güçlü bir saldırı yap. Şimdi normal tuşa basarken kuvvetli saldırı yap ve caps lock ile gerçekleştir. Yani ilginç. Senin farkında olmayan düşmanı. Oo, bıçak gerekir. Tamam, bıçağımız var abi. Tamam, bir dakika. Bunu alabiliyor muyum? Hayır. Alamıyorum. E, niye alamıyorum? Bunu almışım. Bunu alabiliyor olmam lazım. Gerekir. Ha ulan dövüş puanımız yok ki. Ulan <laughs> geri zekalı. <laughs> Mal mıyım neyim?
The bombs are ready.
Oo, yanıyor silahımız. Da şu an silah, yanan bir silah. Çok istemezdim ama. Abi nereye kuracağız bunları? Üçü de yukarıda gözüküyor ya. Bura fark edilmeden nasıl gideceğiz oraya? Hayırlısı bakalım. Direkt ön kapıdan giriyorum ben.
Quick! Anyone!
What's he doing here? Fuck off.
Beyler kapıyı açsanıza bomba yerleştireceğim içeri.
I found a body.
<laughs>
One of ours.
Tamam tamam böyle olmayacak. Tamam. <laughs> Kötü denemeydi. Yani şöyle bir sıkıntı var. Bu alanın etrafı arkadaşlar tamamen ee, gördüğünüz gibi kötü etkilenmiş. Bağışıklık değerim hızla düşer. Peki şu aralardan geçsek.
What the hell was that? You coming out to face us? Or are you a coward?
Ha, bir dakika dur.
Doesn't rain.
Ha. Oğlum ne biçim bir yer lan burası? Çok kötü ya. Şu an oyunda benim en çok moralimi bozan yer burası oldu. Güzel. C ile indim arkadaşlar. Ve bir yumuşattı beni. Bir dakika abi. Ha.
Damn it. Forgot to bring snacks for patrol again. You kill us. Good luck with that.
Abi seni ben öldürebilir miyim bu şekilde?
Who did that?
Oo, yirmi sekiz. Güzel. Da yalnız bıçak, e, fırlatma bıçağı işe yaramıyor arkadaşlar. Başka bir bıçaktan kastı herhalde. Tamam, ultraviyolemizi aldık. Burası açılamıyor mu? Açılabilir gibi duruyordu ama bir sanki. Tamam, mızrak aldık. Şimdi bir tanesi şurada arkadaşlar. Ee, oraya doğru yollanalım.
Who else heard that? Wait just one goddamn minute. You're messing with the P Ks, you know that? That look funky to you? What the hell? Hey, see that? Something tells me that's fucked up. I'm coming for you.
Şu an beni görmüyorlar mı? Sanırım görüyorlar. Sanırım görüyorsunuz.
How do you like the P K now? You're going. How do you like the P K now?
Oh.
I'm coming for you.
Oh yeah.
You're going down. I'm coming for you.
Hadi abi çok gürültü olmadan. Oğlum ikincisine nasıl eğilebiliyorsun öyle ya? Neyse tamam. Tamam. Çık abi geri, çık abi. Çık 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 çık. E şurada öldürdüğümüz abiyi de alsaydık. Bir tanesi şurada arkadaşlar. Çok az kaldı. Şu içeriye bakalım. Pek işe yarar bir şey varmış gibi gözükmüyor ama. Ha var var, olmaz mı?
Şunları da alalım. Zulalayalım şunları. Güzel. Bal. Şurada kilitli var. Hemen şurayı hızlıca açalım. Ne varmış? Asporfin. Güzel. Deri. Sıhhiyeci şapkası. Aa, dur bakayım. Hemen. Toz filtresi. Dövüş experience kazandırıyor. Geç. Bunu takalım abi. İyileştirme etkisi var. Bakalım ne kadar etkisi var, onu da merak ettim ya. Kendi kendine iyileşiyor muyuz yani? Şu an bir etki görmedim ama. Tut abi. Hadi abi sen tutarsın. Tutamadık. Hemen şurada ya. Evet, şuraya yavaş hareket edelim. Evet, şu bir. Güzel. yirmi bir otuz bir. Yalnız var ya, Aitor bunu yaptığımızı öğrenirse bizim götümüzden kan alır ha. Ama öğrenecek yani. Oyunun gidişatı onu gösteriyor. Abi nereye? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. E, abi çok da korunaklı değil misiniz yani? Pek adam göremedik henüz. Bu kadar mı adam koruyormuş koskoca yel değirmenini? Peki. Şuraları hemen emcükleyelim. Ulan yine vali aldık ha. Bombalayacağız hesabına. Ee, şurada.
Şurada değerli bir şey var. Ona, şunları almadan hayatta gitmem abi. Oh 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 akıyor akıyor. Ah, akıyor. Güzel bir şey ver. Oha, destansı silah. Neymiş lan o? Hemen bakacağım. Of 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 of. Of of of. Adamlarda ne ganimet varmış be. Şimdi son bombayı yerleştirirsem ana sahne falan girer diye arkadaşlar ben özellikle bunları önce alayım dedim. Şuradan hemen şu silaha bakmak istedim ya. Acayip bir şey aldık ya. Şu galiba. Oo. Çok iyi. Çok iyi. Şunu hemen neyle değiştirelim? Şu an bir şeyle değiştirelim. Hepsinin yeri şu an şey ama şunu da değiştirelim hadi ya. Oğlum çok iyi lan. Çok iyi. Hepsinde de ateş var. İyi, güzel güzel. Patlama modu da aktif olmuş. Şu holster holster weapon yapamıyor muyuz ya? Neyse, çoksa sorun değil. Zaten otomatikman kapatacak. Neredeyiz abi? Aşağı doksan üç, tamam. Tamam. Şuradan kayarak gidebiliriz. Hatta öyle yapalım. Geriden bir saniye. Nerede abi orası? Aynen. Burayı kullanalım.
Şaka mı bu ya? Abi yapma gözünü seveyim ya. Bütün bonusumu aldın. Ya abi siktir git ya.
Huh?
Hacım şu kuleden ta aşağı düştüm biliyor musun?
Explosives are in place.
Bütün puanlarım gitti, bonusum gitti benim. Öldüm.
Time for the fireworks.
Çok fena keyfimi kaçırdı ya. Tutunacak yer koymamışsın ki anasını sattığımın direğin üzerinde. Koskoca direk, ne yapayım ben onu?
Would you like the honors?
Ee, ver abi patlatalım ya.
Sure, this should be fun.
İz bırakanlar unutulmaz. Ne yaptın? Beceriksiz.
The detonator isn't triggering.
E yani
Must be interference from the windmill.
ulan buraya kadar boşuna mı indik dedim. Tamam.
That doesn't look like that did much. The windmill's still standing. I mean, the rotor's still spinning.
Evet. Yıkılacak mı? Bekliyor muyuz?
Vincenzo's calculations. They must be off.
Yok abi, yıkılacak bence. Hatta üstümüze yıkılacakmış gibi bir his var.
I'll have it fixed in a flash. Gotta see this through.
Abi biz oraya tekrar göndermeyeceksin değil mi? Patlattıktan sonra. Abi gönderecek. Oğlum salak mısın?
What are you doing? An armed bomb?
Before the P Ks get here. Giving you an armed, uh, ah, armed, uh, we can't rely on radio detonation.
Aa, hakikaten veriyor ya.
Not with all the interference.
What now?
This one is guaranteed to blow up the whole windmill.
Diğeri ne kadar garantiydi hani?
All right, how much time do I have?
Let me count. Hmm. It'll blow any second. Run!
But where am I supposed to put it?
Where? You have to go back
And?
and plant it on... Uh, uh, place it on... Put it on the...
Abi.
Leave it by the base of the windmill?
No! That will accomplish nothing.
Abi elimizde patlayacak hadi.
Right in the middle of the windmill?
I can finish my own sentences. Thank you very much.
Bitir o zaman ibne.
On the rotor. You have to climb up to the rotor.
To the very top? You serious?
The bomb's ticking, Aiden. You really think we have time for jokes?
Ya senin ben ağzına sıçayım ya. Bunun hesabını sana soracağım.
Az siktir ya. Abi birileriyle kapışmayız umarım ha. Nereye? Abi siktir. Suya suya suya.
Two thousand years later.
Arkadaşlar birkaç denemeden sonra sabah oldu. Çok zor. Ee, zamanlamayı çok iyi tutturmanız lazım. Ucu ucuna yetiyor. Kulenin en ucuna kadar geldim. Fakat vaktim yetmedi. Müthiş bir zamanlama yapmanız lazım. Hata yapmamanız lazım. Bir kere düşüp baştan başlıyorsanız bittiniz zaten. Evet, mesela şu gelene hemen tutunmam lazım.
Come on, come on, come on. Faster. Go on.
Evet. Hadi abi çık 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 çık. Güzel. Hadi. Hadi abi artık. Son, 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 son. Güzel. Hadi artık, hadi hadi hadi. Hayır. Oh. Ne oldu lan?
Hello? Hey, Alberto?
I'm coming.
Ne oldu böyle? Sahne atladı arkadaşlar. Ben bir şey yapmadım. Bize güzel bir sahne izletmekten mahrum bıraktı.
You sons of bitches. What have you done to him?
Quit dancing around! Ready up? B K! Chew on this! You're fucked now! Stay put, you piece of shit! Gonna clobber you!
Hadi abi.
Chew on this!
When... No, that's what I call
Oo, iyi benzetmişler seni Alberto dayı.
a boom. I got my boom. <laughs> You, you, you got them pretty good, huh?
Ölüyor musun abi?
No, we, we got him good. Without you, the windmill would still be standing.
Almost like the fireworks in ninety, uh, ninety, uh, even, ah, man, I'm old.
Ee,
And you'll just keep getting older.
ha, bu herif bence ölecek bunca burada.
Quit the bullshit, Aiden.
Oo, yarmışlar herifin yarağını.
I'm not that adult.
Kaşını gözünü başını.
Thanks for helping me. I know what they think of me. Of course I know. Tell everyone we pulled this off thanks to Vincenzo.
Vay be abi, son dakikada bile çocuğunu koruyor.
Okay?
That's thanks to you, Alberto.
No.
Son zamanlarında da çenesi açıldı.
Thanks to Vincenzo, okay? They laugh at him. Laugh because of me. But now that we've done this, they won't laugh anymore. See, his, his old man's, huh? Not a cook or a, or a failure anymore.
Tamam, tamam. Hadi öl artık.
Force the peacekeepers to withdraw.
Çok acımasız ve adiyim ya.
Say it was him. Promise me.
All right. Okay.
Oh, and tell him. Tell him that...
That's okay. I'll tell him.
That I'm proud. Never told him that. Son, I'm proud of you.
I'll tell him for you. I promise.
Evet, Alberto dayıyı kaybettik. Adamı döve döve öldürdüler. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzü de burada sonlandıralım. Duygusal bir final yaptık. Bir sonraki bölümde görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın, oyunda kalın, takipte kalın. Bay bay.